Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin dostlarım. Arkadaşlar, üçgen bir şal modeli yapacağız. Elimde 3 numara tığım ve bir de koton ipim var. Hemen sizlere modelimi anlatmak istiyorum. Ve modelime başlamadan önce hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız varsa kanalıma abone olarak desteklemenizi rica ediyorum. Emeğe saygı adına sizlerden bunu istiyorum dostlarım. İnşallah çok güzel işlerle hep beraber burada olacağız diyorum. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar haydi bismillah diyerek modelimize başlayalım. 7 tane zincir çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Her türlü iple çok güzel olur bu model ama özellikle angora iplerle harika duracağını söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın bir halka yaptım ve 1, 2, 3 zincirle yukarı çıktım. Tığımı doluyorum. Halkamın içine batıyorum. Bir yarım trabzan, yanına bir tane daha yarım trabzan yaptım. Zincirimi de trabzandan sayıyorum. Üçünü tek seferde kapatıyorum. Araya 2 zincir, tekrar 3 tane yarım trabzan yapacağım. Bakın 2 ve 3. Tek seferde kapatıyorum. Sıkıştırıyorum. 1, 2, 3 zincir. Tığımı doluyorum, geçiyorum bu tarafa. Yarım, ikinci yarım, üçüncü yarım ve tek seferde kapattım. Sıkıştırdım. 1, 2 zincir. 1, 2, 3 yarımı yaptım, kapattım, sıkıştırdım. Modelimizin başlangıcı için böyle bir hazırlık yapıyoruz. 6 zincir çektim arkadaşlar. 3 zincirle yukarı çıktım. Yarım trabzanlar yaparak kapattım. Ortaya 2 zincir, tekrar 3 yarım trabzan, ortaya 3 zincir. Şu ortada 3 çektim. Şu aralarda 2 çekeceğim arkadaşlar. Bu şekilde bir başlangıç yaptım. Sıkıştırdım. Bir zincir çekiyorum ve buraya dönüyorum, batıyorum. 1, 2, 3 zincirle yukarı çıkıp tekrar buraya 1, 2 tane yarım yapıyorum ve kapatıyorum. Sıkıştırdım. 2 zincir, 1, 2, 3 yarımı yaptım, kapattım, sıkıştırdım. Kenarlarımız hep bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi burada 1, 2, 3 zincirim var. Çektim. Şu altta da zaten 3 zincirimiz vardı. Ortasındaki zincirin arasından girerek buraya bir tane, pardon, şuradan girmek istiyorum. Biraz sıkı çekmişim. Azıcık şöyle rahatlatmak istiyorum. Neden o kadar sıkı çektim bilmiyorum.
Ara noktasından girdim, bir trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Aynı noktaya bir trabzan daha yaparak buraya bir V yapıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 zincirle buradan ayrıldım. Ben şuraya 3 değil 2 zincir çekmek istiyorum arkadaşlar. Orası biraz potluk yaptı. Çok özür dilerim. Bakın kapatmıştım bunu. 1 2 zincir çekiyorum. Şuraya batıyorum. Bu sefer kolay oldu çünkü söktük az önce. 1 2 3 zincirle yanına bir trabzan daha yapıyorum. Bakın 1 2 zincirle buradan ayrılıp yan tarafa geçiyorum. Yarım, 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 3 yarımı yaptım. Tek seferde kapattım, sıkıştırdım. 1 2 zincir. Ben bu şalın kenarını bu şekilde yapmak istedim. Eğer bu şekilde değil de başka türlü yapmak isteyenler varsa tabii ki o şekilde de olur ama her istediğiniz şekilde veya fıstık da yapabilirsiniz veya bu şekilde trabzanlar da yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz olsun arkadaşlar. Kapattıktan sonra bir zincir çekip dönüyorum, buraya batıyorum. 1 2 3 zincirle yukarı çıkıp tekrar köşeyi yapıyorum. 1 2 3 zincir çekip 1 2 3 kapattım, sıkıştırdım. Zaten kenarlarımız belli oldu artık iyice. Ve burada arkadaşlar 1 2 zincir çekiyorum. Şu boşluğa batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Yanına bir trabzan daha. Bir zincir, bir trabzan. Bir zincir, son trabzanı yaptım. Bakın buraya aralarına birer zincir çekerek 4 tane trabzan yaptık. Ve 1 2 zincir çekerek buradan ayrılıyorum. Geçiyorum yan tarafa. 3 tane yarım yaptım, kapattım, sıkıştırdım, bir zincir çektim. Döndüm. 1 2 3 1 2 şöyle bunu da yapalım. 3 kapattık. Evet arkadaşlar, şimdi burada ne yapıyoruz?
Kenarı yaptıktan sonra 3 zincirimi çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şuradaki ilk boşluğa giriyorum arkadaşlar. Buraya 6 tane ikili trabzan yapacağım. Bakın. 2 3 4 5 6 tane trabzan yaptım buraya. Ve tığımı çıkarıyorum. İlk yaptığım trabzanın tepesinden giriyorum. Arkadan ipimi alıyorum. Buraya şu şekilde ilmeğimi topluyorum arkadaşlar. Popcorn yapıyoruz burada ve sıkıştırıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Geliyorum yandaki boşluğa girip 6 tane trabzan da buraya yapacağım. 1 2 3 4 5 6. Çıkardım tığımı, ilk trabzanın tepesinden girip arkadan ip ilmeğimi bu tarafa doğru gerdirerek çekiyorum ve popcornumuzu yapıyoruz. Sıkıştırdım. 1 2 3 zincir. Çok güzel bir model arkadaşlar. Kesinlikle bu modeli yapın isterim ve son popcornumuz için 6 trabzanımızı buraya yapıyoruz. 3 4 5 6. Çıkardık tığımızı. Bakın tekrar göstereyim. 6 trabzan yapıyoruz ya arkadaşlar. İlk trabzanın şu tepesinden girip ilmeğimizi arkadan alıp topluyoruz. Ve 1 2 3 zincirle bu gruptan da bu şekilde ayrılıyoruz. Bu tarafa geçiyoruz. Ay, burayı kapatmayacaktım. Çok pardon. Kenarımı yapıp döneceğim arkadaşlar. Evet, bakın az önceki sırada yaptığımız işlemle bu güzellik ortaya çıktı. Dediğim gibi çok çok güzel bir model. Kesinlikle favorileriniz arasında olsun arkadaşlar. Hani tamamını yapmamış olsanız da model olarak çıkarıp bir kenarda bulundurun. Çünkü gerçekten çok hoş bir model. Bu sırayı yaptık. Döndüm, köşeyi yaptım ve geldim. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada da arkadaşlar köşemi yaptım, kapattım. 1 2 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bakın bir burada bir de burada iki tane boşluklarımız var. Önce bu boşluğun içine giriyorum. 5 tane trabzan yapıyorum. 2 3 4 5 trabzanımı yaptım. Hiç ara vermeden, zincir çekmeden tığımı doluyorum. Yandaki boşluğa girip 6 trabzan da buraya yapıyorum.
Yani toplam bu sırada şu kısımda 11 tane trabzanımız olması gerekiyor. İsterseniz 6'yı buraya 5'i buraya yapın veya benim gibi 5'i buraya 6'yı buraya yapın. Fark etmez. Hani 5 veya 6 nereye yapıldı. Önemli olan şu ki burada bizim 11 tane trabzana ihtiyacımız var. Bunu bilmemiz yeterli. Bakın 3 yaptım. 4 5 6. 11 tane trabzana ihtiyacımız vardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tamamladık ve 1, 2, 3 zincirle buradan da ayrılıp kenarını yapıyorum ve kenarını yaptıktan sonra döneceğim arkadaşlar. Kenarını yaptım. Şimdi bu sırayı yaparken buraya da bir 3 zincir çekerek devam ediyoruz. Bakın kenarını yaptım, sıkıştırdım. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Çektiğimiz bu 3 zincir aynı zamanda bir sonraki sırada şöyle yeni kuracağımız modelin de başlangıcı olacak. Yani bir sonraki sırada burada yeni modeller kuracağız. Buradan ve şu kenardan. 3 zincirimi çektim. Şu alt kısımda 11 tane trabzanımız vardı. İlk trabzanın değildi arkadaşlar. Şu ikinci trabzanın, bakın 3 zincirimi çektim, tığımı doladım. İlkine değil, ikinci trabzanın şöyle arkası belinden girerek buraya bir trabzan yaparak başlıyorum. Yani 11 tane trabzanı 9 trabzana indireceğiz. İlkini yaptım, ikincisiyle devam ediyorum. 2, her birine yapıyoruz, bu şekilde ilerliyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bir alt sırada 11 tane trabzan vardı. Biz burayı şimdi 9'a indirdik. 1, 2, 3 zincirle de buradan ayrılıyoruz. Bakın bu şekilde yaptım. 1, 2. Kapattım yan tarafa. 3 tane yarım yapıyorum. Kapatıyorum, sıkıştırıyorum. Modelimiz bakın şimdilik bu şekilde. Bir zincir çektim, döndüm, buraya battım. 1, 2, 3 zincirle hemen devam edelim. Kapattık. 2 zincir. 1, 2, pardon, 2, 3 yarım kapatıyoruz, sıkıştırıyoruz. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar şuraya yeni model kuracağız. 1, 2 zincir çekiyorum. Aynen şu altta yaptığım gibi. Tığımı doluyorum. Altta 3 zincirim vardı ya. Birine değil ikinci zincire batarak buraya bir tane trabzan yapıyorum.
Araya 3 zincir, hemen yanına ikinci trabzanımı da yaparak buraya bir V yaptık. Şuradaki V'nin aynısını yaptık buraya. Şimdi 1 2 zincir çekiyorum arkadaşlar. 9 tane trabzanımızı şimdi bu sırada 7'ye indireceğiz ve tığımı doluyorum. Bu sefer nasıl alacağız arkadaşlar? Bir alt sırada şu kısımdan girmiştik ya, bu sırada da arkasından alacağız arkadaşlar. Bakın tığımı doladım. Arkadan ilkine değil ikincisinden başlıyorum. Şu şekilde trabzanlarımı almaya devam ediyorum. Bakın ilkini aldım. Şöyle de gösterebilirim. Bakın şu trabzanın şu kısmından 2. Şöyle üçüncüsünü aldım. Dördüncüsü, 5, 6 ve 7. Burası örgümüzün arka yüzü bu arada arkadaşlar. Tekrar 1 2 zincir çektim. Buraya da diğer modelimizi kuralım. Şurada 3 zincirimiz var. En ortadakine batıyoruz. Bir trabzan, araya 3 zincir, yanına bir trabzan daha yapıyorum. 1 2 3 zincirle de buradan ayrılıyorum. Pardon, 2 zincirle. Çok özür dilerim. 1 2 3. Kenarını yapıp döneceğim arkadaşlar. Evet, bakın şalımız bu şekilde ilerlerken arkadaşlar, şimdi geldik şurada kurduğumuz modelin ikinci sırasındaki, yani şuradaki trabzanlarımızı yapmaya. Kenarını yaptım ve döndüm. 1 2 zincir çekiyorum, ortaya batıyorum. Bir trabzan, aralarına bir zincir çekerek 4 tane trabzan yapacağım bu şekilde. Bir zincir, üçüncü trabzan, bir zincir, dördüncü trabzan ve 1 2 zincir çekerek geliyorum, tığımı doluyorum. Bakın burada 7 tane trabzanımız vardı. Şimdi bunu 5'e indireceğiz. Ön kısmındayız ve şöyle önden gireceğiz. Bakın arkadaşlar. 1 2 3 4 5 trabzanımızı yaptık. Ve 1 2 zincir çekerek geliyoruz, şu boşluğa girerek birer tane trabzanlar yapıyoruz. Aralarına birer zincir çekerek. 3 oldu. Bu da sonuncusu. 1 2 zincir çekerek geçiyorum kenara.
Bakın. Ortadaki bitmeye çalışırken yanlardan da diğer modelimizi ilerleterek gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu sırada ne yapacağız? Bu sırada şu popcornlu kısımları yapacağız. Bir önceki yaptığımızda popcornlarımızı ön tarafından yapmıştık. Şimdi burada popcornlarımızı yapma sıramız arka kısımda olacak arkadaşlar. Arka taraftan yapacağız. Kenarımı yaptım. Bakın zincirlerimi çektim. Tığımı doluyorum ve buraya girip buraya 6 tane trabzanımı yapıyorum. Şu an modelimizin arka kısmındayız. 3 4 5 6 trabzanımızı yaptık. Tığımı çıkarıyorum arkadaşlar ve ne yapıyorum? Şu arkadan tığımı takıyorum ve ipimi tutuyorum. Şu şekilde gerdiriyorum. Bakın ön tarafa kıvrılmış oldu popcornumuz. Sıkıştırdım. 1 2 3 zincirimi çekip yan tarafa geçip 6 trabzanımı da buraya yapıyorum. 1 2 3 4 5 6. Çıkardım tığımı. Tığımı arka taraftan ilk trabzanın tepesinden takıyorum. Bu tarafta tığımın ucunu çıkardım ve gerdiriyorum. Sıkıştırıp 1 2 3 zincirle geçiyorum yan tarafa. Oraya da son olarak popcornumuzu yapmak için 6 trabzanımızı yapıyoruz. 3 4 5 6. Çıkardım. Tığımı takıyorum. Geçirdim. 1 2 3. Bir tanesini sıkıştırma için yapmıştık. 3 zincirimizi çekip tığımı doluyorum arkadaşlar. Geçiyorum buradaki trabzanlarımızı eksiltmeye. İlkine değil ikincisinin yine arkasından bu şekilde bakın bir trabzanım, 2, bu sırada 3 trabzanımız olacak. 3 1 2 3 zincirle buradan da ayrılıyorum, geliyorum buraya ikinci popcornlarımızı buraya yapmaya. 3 4 5 6. Çıkardım tığımı, takıyorum arkadan, gerdirip sıkıştırıyorum. 1 2 3 zincir.
5 tane trabzan, 2 3 4 5 2 4 5 6 çıkardım. 1 2 3 ve son grubu da yapalım. 1 2 3 4 5 6. Evet, sıkıştırdım. 1 2 3 zincirle de buradan ayrılalım. 2 3. Önünden bakalım ne şekle girdi. Şöyle iplerimizi düzeltelim. Evet, bakın arkadaşlar, şalımız bu şekilde olarak ilerliyor. Köşeyi dönüp geleceğim. Bakın ortayı bitirmek üzereyiz. Son burada bir tane trabzanımız kaldı. Burası da bu şekilde ilerleyip gidiyor. Köşeyi yapıp dönüp geleceğim. Köşeyi yaptım. 3 zincirle devam edelim. 1 2 3 zincir, tığımı doluyorum arkadaşlar. Bakın buradaki boşluk var. Bu boşluğun içine giriyorum. 5 tane trabzan yapıyorum. 2 3 4 5. Tığımı doluyorum, yan tarafa geçip 6 tane trabzan da buraya yapıyorum. Toplam 11 trabzan olacak. İkisi birleştiği zaman 4 oldu. 5 6. 1 2 3 zincirle tığımı doluyorum. Geliyorum şuranın en tepe noktasına bir tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincirle tığımı dolayıp geçiyorum. Bu gruba da aynen yanda yaptığım gibi buradaki 11 trabzanı buraya da yapacağım ve dönüşte geleceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın bu sırayı da yaptım. Şimdi yeni modellerimizi kuracağız. Bu sırada da birini buraya, birini ortaya, birini de şu kenara kuracağız yeni modellerimizin. Dönüşümü yapmıştım kenardan. 1 2 3 zincir çekelim. Tığımızı dolayalım arkadaşlar. Şunu hatırlatayım arkadaşlar. Şu kenarlardaki bazı yerlerde 2 zincir çekmiştim ya, buraları 3'e çıkarmaya karar verdim. Çünkü birazcık gerdirdi gibime geldi. Onun için kenarlardan bitişte, başlangıçta, yani kenarı bitirip de modele başladığımız her yerde üçer tane zincir çekelim arkadaşlar. 3 zincirimi çektim. Tığımı doluyorum. Bir alt sırada da zaten 3 zincir çekmiştim. Ortasındaki zincire batıyorum. Bir trabzan yaptım. Araya 3 zincir.
İkinci trabzanımı da yaparak buraya bir V yaptım. Aynen burada yaptığım gibi V'yi yaptım. Ve 1, 2, 3 zincir çekerek tığımı doluyorum. Şimdi bu altta 11 tane trabzanımız vardı. Bu trabzanları 9'a indireceğiz. Birer tane eksilterek tığımı doladım. Bakın ilk trabzanı atlıyorum. İkinci trabzanı şu arkasından bir trabzan şu şekilde çıkarıyorum. Tığımı doluyorum. Yan tarafa gelip aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. 9 taneye tamamlayacağım bunları. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 trabzanımı yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Şu ortada bir tane tekli trabzanımız vardı. Onun tepesine batıyorum. Buraya da bir tane yuva hazırlayacağım. Arasına 3 zincir. Tekrar bir trabzanla V yaptım. 1, 2, 3 zincirle geçiyorum yan tarafa yapmaya. Orayı da yapıp şu şekilde aralarından giriyoruz. 9 tane trabzanımızı buraya yapıyoruz. Çok güzel bir model gerçekten arkadaşlar, benim çok hoşuma gitti. Evet, 9 trabzana tamamladık. 1, 2, 3 zincirimizi çekip buraya da yuvamızın yerini hazırlayalım. Araya 3 zincir, bir trabzan da buraya. 1, 2, 3 zincirle de bu gruptan ayrılalım. 2, 3. Kapattım. Şöyle modelimizin önünden bir daha bakalım. Evet, bakın. Bu şekilde ilerleyip gidecek arkadaşlar. Ve zaten bakın buralara da modellerimizi kurduk. Ben bu modelimi de tamamlayayım. Şu yarım yaptığım modelimi de tamamlayıp döneceğim sizlere arkadaşlar. Arkadaşlar bakın ikinci modelimi de tamamladım. 1, 2 modelim tamamlandı. Üçüncü modellerim de yarım kaldı. Ve buradan geliş yaptığım zaman buraya, buraya, buraya ve şuraya yeni modellerimizi kuracağız. Oralarında yerleri hazırlanmış oldu.
Dediğim gibi şurada birkaç yerde iki zincirle geçiş yapmıştım. Mesela kenarını yaptıktan sonra biraz orası gerdirdi gibi oldu ama şu kısımlarda 3 zinciri kullandığımda daha düzgün oldu. Bakar mısınız arkadaşlar? Modelimiz şu an tabii ki ütüsüz. Bir de haliyle hem popcorn var hem de mesela kabartmalı şekilde trabzanlarımızı alıyoruz. Modelim birazcık topladı. Şu şekilde ütülersek bir de harika bir model olacak arkadaşlar. Gerçekten modelim çok çok güzel bir model. Kesinlikle değerlendirin diyorum. Burası arka kısmı. Arkası da bakın bu şekilde katmerli katmerli bir duruşu var. Burası arkası, burası ön yüzü. Şöyle bir de yakından göstereyim. Eğer anlayamadığınız yer olursa yorumlarda ifade ederseniz yardımcı olurum kesinlikle. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Modelim bu şekilde ortaya çıktı. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Yapıp kullanacaklara hayırlı olsun diyorum dostlarım. Birazcık daha şöyle yakından göstereyim. Evet. Daha güzel işlerde görüşmek üzere. Hepimize hayırlı Ramazanlar olsun. Bereketli sofralarımız olsun. İnşallah dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.